Son zamanlarda kök hücreler, kandan alınan kök hücreler, yağ dokusundan alınan kök hücreler, kemik iliği kök hücresi gibi hücresel tedaviler biraz kafanızı karıştırmaya mı başladı? Bu sorunun cevabını bulmak için Doktor Siyamek ile estetik yolculuğunda İstanbul'dan uzaklaştık, Gebze'ye kadar geldik. Burada TÜBİTAK'ın kurduğu bir teknokente geldik. Burada bunların hepsini yakından inceleyerek bu soruların cevabını bir toparlayıp bu kafa dağınıklığına bir son vermeye çalışacağım. Şimdi insan vücudundan kök hücreler belli başlı kaynaklardan elde ediliyor. Bunlardan en duyduğumuz kemik iliğidir, kordon dokusudur, kandır ve eklemlerin içindeki o eklem sıvısıdır. Peki, şöyle bir soru akla geliyor. Acaba diğer insanlardan elde edilen kök hücreler başkalarına enjekte edilirse bir problem olur mu? Ya da bunun problemleri önlemek için neler yapabiliriz? İnsan hücreleri birbirini üzerlerindeki bayraklarla tanıyabiliyor. Eğer ki hücre ve kök hücre bu bayraklar oluşmadan elde edilirse ya da bu bayraklar herhangi bir şekilde temizlenirse başka insanlara enjekte edilip ve oradaki sonuçları alabiliriz. Ancak günümüzde böyle problemlerden uzaklaşıp hücreyi direkt enjekte edilmeden hücresel sonuçlar alınıp ve bunun yolları araştırılmaktadır. Bu araştırmaların sonucunda hücrelerin birbiriyle mesajlaşma olarak kullandığı mekanizmalar tanımlanıp acaba bu şekilde bu sonuçları elde edilir miyiz diye araştırmalar başlandı. Bu araştırmaların sonucunda hücrelerin arasındaki mesajlaşma sistemleri saflaştırıp tedaviler için uygulanmaya başladı. Biz bu mesajlaşma sistemine egzozom diyoruz. Peki, dedik ki sınırlı dokulardan kök hücre elde edebiliyoruz ve bu kök hücrelerden de mesajlar elde edebiliyoruz. En faydalı ve en hareketli kök hücre kaynaklarından birisi kordon bağındaki dokudur. Günümüzde bu dokulardan elde ettiğimiz egzozomlar ya da mesajlaşma paketleri saflaştırılmış bir halde diğer hücrelere gençlik, hareketlilik ve onarım mesajını götürmek için kullanılmaktadır. Bir toparlayalım.
Kök hücreleri ayırdık. Bu kök hücrelerin mesajlarını saflaştırdık. Hücreleri bir kenara bıraktık. Şimdi elimizde canlılık, hareketlilik, onarım ve verimlilik mesajları var. Bunları istediğimiz dokuya ulaştırabilirsek o dokuda da aynı sonuçları elde edebiliriz. Egzozom dediğimiz tedaviler bunu bize sağlıyor ve gün geçtikçe de bu alanda daha çok gelişmeler bekliyoruz. Hücre onarımı, hücre canlanması, hücre hareketlenmesi dedim de bunlar klinikte, yani sonuçta gerçek dünyada neler olarak bize geri dönüyor diye merak ediyorsanız tabii ki bunlar uygulandığımız alanda o alanın gençleşmesini, iltihap ve inflamasyon varsa onun baskılanmasını, kimi hastalıkların tedavi edilmesini, kimi hastalık yolunda giden hücrelerin geri dönmesini sağlıyor. Yani bu mesajlaşma paketleri aslında gençleşme ve onarımın istediğimiz dokuda sağlanması için kullanılmaktadır. Bir dermatoloji uzmanı olarak bunları ciltte kullanacağız. Cildin gençleşmesini, canlanmasını, kırışıklıklarının azalmasını, kolajen üretiminin artmasını, bu tarz etkiler bize sağlayacak. Eminim ki tüm alanlarda ve tüm dokularda bu tarz sonuçlarla gün geçtikçe daha çok karşılaşacağız ve daha çok kullanmaya başlayacağız. Bu yolculukta beni yalnız bırakmadığınız için size çok teşekkür ederim. Beni izlemeye devam edin.